Arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz Kelam Sempozyumumuza. Kelam nedir? Hepimiz biliyoruz kelamı da bir kez de benim anladığım şekilde söylemek istiyorum. Kelam, ağzımızdan çıkan sözler mi diyeceğim. Evet, söz ama nasıl bir söz? İçinde bilgi, hakikiyet, kontrol, sır olan insandan dökülen sözler diyorum. İşte bu sözler, bu kelam bütünlüğü olan sultanlıktan incilere devam ediyorum. Allah der ki, hak et, birleşik aile olarak yoğun biçimde ışık yaratmaktayız. Hakikiyetin ışık kapılarında yüceler var ve onlar düzen kurarlar. Muhakkak ışık yanar ve yanan ışık her yürekte diri yücelikleri diller. Benim için Allah bir ana kontrol kaynağıdır. Onun için aklın torbasında hep vardır. Bilgi Allah'a aittir. Meslek çalışmalarında ışık olan her dere, diri yüceliklerde bir suidir. Her din zaman derelerinde ışık olan bilgidir. Bütünlüklerin tohumlarını yeşerten dini diriliklerdir. Beşeri kontrol yine dini diri yoğunluklarda sağlanmaktadır. Dahili bilgi kontrollü olduğunda güç artar. Bu durum düzene ışık ilmini kontrol gücü verir. Artık etki tepki dedikleri birleşik kontrol çalışmalarının ötesine geçtik. Bundan böyle etki ile etki sağlanacak. Atlanta ana kapıları düzen kuran kutsal ışıkların yaratımıdır. Her düzen kuran yine kendi kodlarıyla düzeni yaratır ve cemal dünyaların kodlarında ışır. Bütün katlar tabiata ışık verir. Birlik katlarında kütlesel ışıklar olur. Bu ışıkların her gün yücelen dillerde dirilik yaratmaları gerekmektedir. Ata kapılar ile ati yaratılırken ata yaratıda kati olan ışık kapıları kontrolü sağlar. Yargı ile hakim olmak, hak ile ışık olmaktan zordur. Bu çalışmalarda her yürek kendi toplumuna ışık vererek deveran eder. Torbaları boş olanlar kendi toplumlarından bilgi alır ve torbalarını tohumlarlar.
Bu çalışmaların hediye olarak her yüceliğe akıp gitmekte olması, dümen tabiatına uygun bir düzen ile gerçekleşmektedir. Hayrın sahipleri her yüceliğe kemal, gür ve huzurlu dirilik yarattırabilenlerdir. Bu canlı mekanizmada bilgi Turanlara aittir. Akıl yoğunluğunda bilgi hakiki olur ve sonsuzluk ile yaratılan hepimizin, hepimizin olur. Dünya tabiatı kutsal bir ışıktır. Bu çalışmalar dünya diriliğinde yetkin kodların aşk ile çalışmaları ile sürmektedir. Nesiller yarın dünyanın ışıkları olduklarında yerde yeni biz olan düzenler kurulacak. Bugün biz olan yüceliklerde yeni bir dönem başlamakta. Bu dönem temiz ve hakiki bir yürekte yaratılmaktadır. Bilgi sistemlerinde kemal olan bu düzen, süper düzenlerin diriliklerinde tüm güçlükleri aşacak yeni bir düzendir. Yarınlarda nesillerin tartıları hakimler olarak her yüceyi tartarken yetkin düzenlerde hakikiyeti yaratacaklar. Toprağın kontrolünde yazılan her yazı muktedir bir yürekle kayıtlanırken bilginin hakikiyetinde yetkin kodlar ışır. Her dirilik yeni bir kütle yaratabilecek güçte olduğunda düzenin ışıkları yeni dünyaların kodlarıyla kürsü yaratabilirler. Bizim sonsuz sınırsız ışığı düzen kurabilir. Tabiat kutsal bir kütledir. Bu kütlenin kutsal değerlerle yağan tabiat katları vardır. Bu katlar yağmur şeklinde yer koyuluklarına inerler. Bu anlamda Türkiye'nin tabiatı güçlüdür. Dünya tabiatında en gür kutsal yağış Türkiye'dedir. Çünkü Türkiye düzenin kontrolünü yücelikleriyle ve hak ettiği diriliklerle kurabilmektedir. Eğer Türkiye'nin tohumları tetkik edilirse görülecektir ki birleşikten güçlü zaman koyulukları bu değerlerle yazıldı. Bizim dili en güçlü biçimde Türkiye'de sözleşen, sesleşen oldu. Öz görevlilerin çokları Türkiye topraklarında yaşadılar. Bu son derece önemlidir. Türkiye'nin üstün düzen devreleri vardır. İlim ve irfan kutsaldır. Türkiye sınırları içinde ilim sahibi olan kodlar kutsal ışıkları yazabildiler. İnsanın geçiş safahatlarına uygun safahatlar Türkiye topraklarında kayıtlandı. Bildiğimiz gibi Türkiye en yüce cennet katların kutsal ışıklarını yakabildi.
Dünya üstün düzenler kurdu. Bu düzenlerin en güçlüsü Atatürk Türkiye'sidir. Bugün dünyanın tarihini incelediğimizde görüyoruz ki Türkiye'nin tohum katları, yani genetik tarihsel yazılımları diğer ulusların yazılarından çok daha gür ve huzur yaratım safahatları çok daha hakikidir. Ortak dirilikler çok fazladır burada. Bu dönem çalışması dünyanın teknolojisinde önem taşıyan bir kültürün öz görevidir. Öz görev dünya diliyle dillenebilmektir. Bilgi öz görevle çalışıldığında ışık yazabilir. Yazım işlemleri mutlak, mutlak kontrol altında olduğundan mutlak kutlanan katlar dahil olmak üzere görevli olan cevherlerin her biri kupalarını kendi türevleriyle tohumlatmak için biz olmak üzere dirilirler. Diriliş her yüreğe işarettir. İnsan altın bir güçtür. En güçlü insan en diri olandır. Diri olan her yüce ışık haline gelmiş, ışık yazan ve yazıları ışıtan bizdir. İnsanın yetkini iman eden İsa, Musa, Muhammed ya da onlar gibi olan her yürekte biz olabilendir. Onlar gibi olan her yürek dünya tabiatına ışık yakandır. Hangi güç dünyanın torbasını taşır da oğulları onu duymaz? Dünya her gün yetkin kütlesiyle kendi tohumlarını ekmektedir. Bu dünyanın torbasında ışık oldukça dünya huzur içinde olur. Bilginin hakimleri bilgiyi yaratanlardır. Hata yapıldığında hakikiyet her gün çalışılan dünya kütlesinde ışık söndürür. İşte bu kadar diyorum.